Herkese merhabalar. Uzun zamandır video yükleyemiyordum. Kütahya'da bulunmadığım için ve kafeste de çok büyük bir değişiklikler olmadığı için video koyamıyordum. Şimdi küçük bir durum bildirisi videosu koyalım. Bu sene bildiğiniz gibi kış e, hafif geçiyor. Henüz gelmedi. Bugün e, kar yağımı başladı Kütahya'da. İlk defa bugün kar yağdı. O da tutmadı. Hafif çiseledi. Kuşlarımızda bir problem yok. Havalar eksi derecelere inmeye başlıyor yavaş yavaş. Ama zaten bir problem yaşamıyoruz soğuk havada. Mevsim geçişinden dolayı şu an e, üreme çok yok. İspinozlarda, papağanlarda, e, muhabbet kuşlarında minimum seviyede. Yani bir ara verimi oldu ki bunda bir problem yok. Yani e, çok sürekli yirmi dört yedi yirmi dört üremelerini de istemiyoruz. on iki ay boyunca üremelerini istemiyoruz. Onlar kendileri ayarlıyorlar bu süreci. Ki bence fazla bile yumurtlayıp fazla bile yoruluyorlar ama zaten artık yoruldukları zaman hala yumurtlamaya çalıştıklarında yumurtalar ya boş çıkım artıyor ya yavrularda kayıplar başlıyor. O yüzden yılın belli zamanlarında yumurtlamamaları en iyi. Bir de küçük kafesimize bakalım buradan. Evet, küçük kafesimize kakariki çiftimizi aldık. Büyük kafeste birbirleriyle hiç iletişimler olmuyordu. İkisi de yuvalara giriyordu. İkisi de sanki üreme davranışı gösteriyordu ama birbirlerinin yuvalarına girmiyorlardı. O yüzden onları buraya aldık. Şu an yine erkek yuvaya girip çıkıyor ama dişi yuvaya girip çıkmıyor. Bakalım, beklemedeyiz. Bir tane sultan papağan çiftimiz var. Ee, Wi-Fi çiftimiz. Bunları birbirine eş yapmak istiyorduk. O yüzden bu ikisini buraya aldık. Geçen hafta çiftleşirken gördük ama henüz bir yumurtlama yok. Bir de sevda papağan çiftimiz burada. Ee, sevda papağanlarında büyük kafes almamızın sebebi, e, önceki videolarımdan da hatırlarsınız, fazla istilacılık yapıyorlar. Muhabbet kuşlarının yuvalarını ele geçiriyorlar. Ee, yuvacı bir tür. Rahatsız etmeye başladılar yine. Öyle olunca onları da buraya ayırdık. İlerleyen süreçlerde komple de elden çıkarmayı da düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi diğer kuşlara biraz rahatsız ediyorlar. Evet, şimdilik bu şekilde durağan bir dönem yavru açısından ama sağlık probleminden bir sıkıntı yok. Şimdi kuşlarla alakalı birkaç görsel video, ardından da kapanış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.